Hmm, Filiz, hayır karıcığım. Yapma, gelme ne olursun. Çok gencim kız.
Erol. Ay adama ne yaptım ya? Allah sayıklıyor, kıyamam. Erol rüya rüya Erol uyan rüya rüya. Ay! Ne biliyorsun be?
Ne yapıyorsun be, ne yapıyorsun? Dokunma bana. Bak vallahi Allah'ıma kitabıma karar aldırttırırım, uzakta bıraktırırım seni ha.
Ya dokunduk sadece ya.
Dokunma bana, dokunma bana. Ürküyorum artık, örselendim ben artık. Dokunma bana.
Erol'cüğüm ben seni hani çok seviyorum ya. Kıskandım kıskandım ondan oldu vallahi bak.
Hı hı. Öldüresiye sevmek bu olsa gene. Hı.
Ne yapayım ya? Böyle özür de diledik kaç kere. Seni Pelinsu'yla yatakta görünce yani benim... Bak düşününce tüylerim çilkiliyor yani.
Bir hayal üzerine neden tüylerini silkeltiyorsun acaba? Yaşanmış bir şey mi bu? Olmamış bir şeyi benim aklıma sokuyorsun Pelinsu Pelinsu diye. Kapatalım ama lütfen.
Tamam kapattık vallahi. Sustum.
Bak yemin ediyorum.
Tamam bırak.
Lütfen. Bir sürede lütfen dokunma bana. Lütfen.
Tadam!
Aa.
Günaydın benim şahanelerim. Size harika bir omlet yaptım. Börek de yaptım. Sucuklu yumurta da yaptım. Menemen de yaptım. <laughs> Hepsini de ben yaptım.
Sen yaptın.
Hı hı.
Helal be kaynana. Vallahi helal diyorum sana gerçekten. Sen bir muhteşemsin yani. <laughs>
Anacık, iki tane sorum olacak müsaadenle. Birincisi neden yumurta, ikincisi neden sen?
Açıklıyorum. Hazır mısınız? Tamam. Malumunuz bugün Seher izinli. O izinliyken dedim ki mutfağa gireyim bir tane yumurta kırayım dedim. Bir tane yumurtayı kırınca baktım kendimi durduramıyorum. Bir tane daha kırdım, bir tane daha kırdım.
Ha, bütün hırsımı yumurtadan çıkardım diyorsun yani. Bu neyin hırsı acaba Betül?
Ne yapayım Şadi'cim Allah aşkına sizi mi kırayım yani? Sizi kıracağıma giderim yumurtaları kırarım yani.
Bu neyin hırsı gerçekten? Ben bir şey mi kaçırdım?
Yok yavrum bir şey kaçırmadın da yani. Bu sabah böyle enteresan bir şey oldu yani. Bu sabah uyandım böyle üzerimde bir rehavet, bir rehavet. Acaba dedim ben yaşlanıyor muyum dedim. Yani böyle deyince de kendi kendime içimde bir hırs yaptım.
Ah anam, sen yaşlanır mısın? Lütfen sen yaş, dipdiri dupdurusun. Her zaman böyle düşün. Daş gibisin.
Evet, mezar taşı gibi. Her zaman başımızda dimdik.
Aşk olsun Şadi.
Ha, ne olacak ya? Ya espri yapıyorum. Allah aşkına kırk yılda bir espri yapıyorum zaten. Gül geç.
Neyse Allah'tan kırk yılda bir yapıyorsun. <laughs> Tamam tamam hadi afiyet olsun.
Ah! Nasıl yedin? Hepsini sen mi yedin? Yemin ediyorum tek başına bir nasıl gömdün kız onları? Bir nefes, bir, bir lokmada mı yedin? Nasıl yedin? Sen mi yedin? Kabus oldun yemin ediyorum. Of kabus dedim, nefesim kesildi şu anda da. Boynumu sıkıyorlar benim. Boğazımı gırtlaklandım ben şu anda. Travmatik hallerdeyim.
Yok uzatma. Lokmamı sayma.
Erol yavrum bu neyin stresi yavrum? Niye kendini bu kadar geriyorsun? Böyle bir şey için birbirinizi kırmaya değer mi çocuğum?
Ya oğlum anneniz sizi kıracağına gider mutfağa iki yumurta daha kırar. Aa, yapma böyle stres.
Kırarım. Kırarım. Gidiyorum.
Aynen. Ben buradan devam edeyim o zaman.
Kıracağım.
Ben yedim zaten bunu.
Kaç yıllık evliyiz zaten yumurta dışında bir şey yapamıyor. Bırak onu yapsın bari evladım.
Ha, lütfen.
Bak şu böreklere bak, taş gibi taş.
Bence gayet olmuş. Hmm.
Kırsa sesi gelirdi.
Dinliyorum Şerife.
Betül Hanımcığım, iki haberim var. Birincisi İsmet Hanım geldiler.
Güzel. Evet, ikinci habere geç.
Miras olayı gündeme geldi.
Ah, kesin Yıldız gündeme getirmiştir. Tabii şimdi evlendiler ya, değil mi?
İsmet Hanım dedi ki bir altı ay bekleyelim bakalım evlilikleri nasıl gidecek dedi.
İşte bu harika bir haber Şerife. O zaman hiçbir şey bitmiş değil demek ki. Hatta belki de her şey yeni başlıyor. Çünkü o altı ay içinde neler neler olmaz. Öyle değil mi Şerife?
Neler olmaz Betül Hanım, bana da anlatın.
Şu anda anlatamam Şerifeciğim. Sen ikinci habere geç.
Peki, Yıldız Hanım Lale Hanım aradı. Annenle gel oturalım dedi.
Hmm, e, bu haber beni o kadar heyecanlandırmadı ama şimdi düşünüyorum yani. Biraz daha düşüneyim, belki de içinde heyecanlanacak bir şeyler bulurum, öyle değil mi? <laughs> Tamam tatlım, sonra konuşuruz. Bay bay.
Evet, düşünmeye başladığına göre kesin gene bir şeyler var.
Ay aşk olsun ama Şadi ya. Sadece düşünüyorum yani. Ona bile laf söylüyorsun artık.
Kimle konuşuyordun sen?
Bir, bir arkadaşımla.
Zaten soran da hata.
Hadi biz kaçtık.
Aa.
Hadi bakalım. Ay kızım, yavrum artık sen biraz da bir evinde otursan. Ya bir dinlensen yani.
Olmuyor yani anneciğim. Bırakamıyorum ben kocitomu. Özlüyorum sonra.
Ah anam hiç bırakamıyor koca tozunu. Nefes aldırmıyor sağ olsun.
Ay gıpta ediyorum size.
Tamam tamam, bir şey söylemedim. Hadi ben sizi bir geçireyim.
Ne olmuş?
Babaannen demiş ki öyle hemen mirası veremem demiş. Altı ay geçsin bakalım, göreyim evliliklerini demiş.
Ay bize de gün doğdu desene.
Evet yavrum, ne yapıp edip onları ayırmamız lazım. Yeni planlara ihtiyacımız var.
Tamam anam düşüneceğim. Ama bundan fırsat kalmıyor ki.
Ah Erol'um, yavrum kıyamam ben sana.
Ne oluyor ya size? Tikiniz falan mı var sizin? Ha? Böyle son zamanlarda bir tikli gibi davranıyorsunuz da siz.
<laughs> Yok bir şey kızım.
E hadi o zaman.
E, hazırsan e, çıkalım madem.
Hadi. Allah ikinize de zihin açıklığı versin. Oh.
Okula yollamadı böyle anam.
Hadi yavrularım, akşama görüşürüz.
Hop Allah hop ne oluyor ya? Ne oluyor?
Neye benziyor Şadiciğim? Temizlik yapıyorum.
Betül'cüm ben seni en son temizlik yaparken gördüğümde biz daha nişanlıydık. O kadar eskiydi yani.
Ay evet Şadicim ya, ne kadar güzel günlerdi değil mi? O zamanlar zaten temizlik annenin gözüne girebilmek için yaptığım atraksiyonlardan sadece bir tanesiydi.
Ha yalandı diyorsun yani.
Yani.
Betül'cüm hazır yeri gelmişken başka neler yalandı? Onları da mı konuşsak?
Ama Şadi, iki şaka yapayım diyorum hemen inanıyorsun. Yok öyle bir şey. Çek bakayım ayaklarını. Kaldır ayaklarını.
Ya bırak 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 ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Burada bana yer yok anlaşıldı tamam. Allah Allah.
Ha yok böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Bu değil çünkü yani. Hayır yani bunun hiçbir tesiri olmadı ki. Hayır ne yapacağım ben şimdi? Nereye atacağım ben bu enerjiyi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.